Müteahhit bitirmediği için evlerini bir türlü teslim alamayan on binleri ilgilendiren emsal bir kararla devam edelim. İstinaf Mahkemesi yarım kalan projelerde yapılan ödemelerin tamamının iade edilmesine karar verdi. Üstelik faiziyle.
Yatırım amaçlı bir ofis almak üzere sözleşme yaptım. Bunun için bir kısım nakit, bir kısım da projenin yönlendirdiği bankadan kredi kullandım.
Ev sahibi olma hayali, kaybedilen zaman ve para, tamamlanmayan inşaatlar, bitmeyen daireler. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok şehrinde tamamlanamayan inşaatlar var ve o inşaatlardan daire satın aldığı için mağdur olanlar hem inşaat firmasına belli bir miktar para ödüyor hem de kredi borcu ödüyorlar. İşte bunların kaderini değiştirecek emsal bir karar mahkemeden çıktı.
İnşaat teslim taahhüdünden itibaren bir yıl içerisinde tüketici mahkemesine başvurarak hem bankadan hem de inşaat firmasından ödediği tutarları isteyebilirler.
Özge Göktekin aldığı daire tamamlanmayınca bir yıl geçmeden mahkemenin yolunu tuttu. Davayı kazandı.
İkinci senenin sonunda proje tamamlanmadan yarım kaldı. Ancak benim kredi taksitlerini ödemeye devam etmem gerekiyordu. Hal böyle olunca müteselsil sorumlu olan bankaya dava açmaya karar verdik. Ve davayı 3 senenin sonunda kazandık.
İstinaf Mahkemesi ödenen miktarın yasal faiziyle birlikte alıcıya ödenmesine karar verdi. Diyelim ki bankayla anlaşmalı çok konutlu bir inşaat projesinden daire satın alacaksınız. Rakam 600 bin lira. Bankaya gittiniz, krediyi çektiniz, ödemeye başladınız. Belirli bir zaman geçti, bahsi geçen tarihte eviniz teslim edilmedi. İşte o tarihten itibaren bir yıllık süreniz başlıyor. O süre zarfında hem inşaat şirketine hem de bankaya dava açabilirsiniz. Eğer bu sürenin üzerinden bir yıl geçtiyse bankaya müracaat hakkı sona eriyor.
Bitmeyen inşaat projeleriyle ilgili olarak hem banka hem de inşaat şirketi sorumludur ve tüketicinin ödediği tüm tutarları banka iade etmek durumundadır.